Sayın Valim abim başladı değil mi?
Evet arkadaşlar, geçen ayki emniyet asayiş ile ilgili olarak basın açıklamamızda ifade etmiştik. Bundan sonra her ay bu toplantılara, açıklamalarımıza devam edeceğiz şeklindeydi. Bugün de Nisan ayının ilk haftasında basın açıklamamızı gerçekleştiriyoruz. Kalmıştır. Çocukların müstehcen görüntülerinin paylaşılmasına yönelik 34 araştırma raporu düzenlenmiş, 417 şahıs hakkında da sosyal medya araştırması, ölümlü ve yaralamalı trafik kazası sayımız 176 olmuştur. Bu kazalarda maalesef 2 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 300 kişi ise yaralanmıştır. İlimiz genelinde ilk 3 aylık dönemde 178.635 adet araç kontrol edilmiş, 999 adet ticari taksi ve 811 adet okul servis aracı denetlenmiş olup denetimlerimiz aralıksız devam etmektedir. Ramazan Bayramı tatili ile eğitim öğretim dönemi ara tatili süresince, yani 5 Nisan'la 15 Nisan arasında karayolu üzerindeki seyahatlerde ve seyahat sürelerinde artış olacağını göz önünde bulundurarak trafik yoğunluğunun olumsuz etkilerinin en aza indirilmesi, ölümlü yaralamalı trafik kazalarının önlenmesi, vatandaşlarımızın bayram tatilini huzur ve güven içerisinde geçirmesi, asayişin muhafazası ile kamu düzeninin sağlanması amacıyla asayiş trafik tedbirleri üst seviyede alınmıştır. Bayramlar birlik ve beraberlik günleri. Bunu biliyoruz. Bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimizle gelenek göreneklerimizi yoğun olarak hissettiğimiz bu bayram günlerinde de duygularımızı sevdiklerimizle paylaşarak sevincimizi artırmak hepimizin dileğidir. Bakanlıktan da talimat geldi. Karayollarında görevlendirilecek personeli 2 katına çıkartacağız. Kontrol noktalarını bu tatilde artıracağız. Biz hiçbir vatandaşımızın burnunun kanamasını istemiyoruz, yaralanmasını istemiyoruz. Bundan dolayı jandarma, emniyet, bizler, İçişleri Bakanlığımız, herkes bu tatil boyunca ayakta olacak. Kontrolümüz sık sık olacak. Vatandaşlarımızı sürekli bu tatil boyunca uyaracağız. Bu konuda da az önce de ifade ettiğim gibi herkesten trafik kurallarına uymalarını bekliyoruz.